Merhaba arkadaşlar. Bir akşam yemlemesiyle daha beraberiz. Havalar ısındı. Suları da biraz daha büyük suluklar ayarladık. Yavrusu olanlar şöyle yer yemez yavrularına gidiyorlar. Yavru yumurtlayacak olanlar da yer seçiyorlar. Dişimiz hemen yedi. Yuvada da gözü bakıyor. Büyükler indi yedi şimdi. Meydan yavrularda. Yavrular indi. Yavrular yatıyor şöyle. Şurada bakıcılık yapıyor şu anda. Bir de başkasının yavrusuna bakıyor. Şu anne de bakıyor. Buna bakmadı, yatıyor mu? Bir de bakıcı kısmına gelelim. Şimdi yerinde yok. Annesi yedi. Bakıyor. Kızımız yatıyor hala. Bir sıkıntı yok. Şunu merak ediyorum bu. Daha çıkmadı. Ay maşallah bir tane. Bir tane çıkmış.
Yavaş. Hay maşallah. Hay maşallah. Hay maşallah. Bu da bakıcısı. Hay maşallah. Hay maşallah. Bunlara yine su takviyesi yapacağım inşallah. Şurada yavrularımız var. Bunlara da bakıyorlar. Şurada yatıyor yine. Şunda buraya girmiş ama bunlara takviye yapmak lazım. Buradan yumurtlamış. Ama yatırmıyor annesini. Postanın altında da plastik yumurta var yine. Şurada da oyun kuşları var. Maşallah. Birinin tepesi belli olmaya başlamış. Bunlara da şimdi takviye yapacağız. Şimdi videoya bir ara verelim. Yavru kuşlarımıza takviyelerini yapalım. Böyle bir şeyden de bahsedeceğim arkadaşlar. Videoya ara vermiştik. Şimdi e, malum havalar sıcak. Yavrulara annesi babası baksa da e, su ihtiyacı önemli. Bunun için ne yapıyoruz? E, bu çocuk vitaminiyle çocuk ateş düşürücü. Çok az bir şey katıyorsunuz böyle. Şöyle karışık yem var. Aynı zamanda takviye yapıyoruz. Şimdi buna vereceğim. Bununla da su basacağım. Su önemli. Yemi belki annesi babası yetiştiriyordur ama belki şey yapıyor. Bak bu şekilde gözlerinde yaşlanma falan oluyor. Ee, susuz kaldığı zaman. Buna da dikkat etmemiz lazım. Bizim canavarlar da şöyle dışarıyı çekeyim. Bekçilerimiz bunlar. Dışarıya köpek geldi herhalde. Durmuyorlar. Şimdi bunları hem takviye yap hem çekim yapamayacağım için ara vereceğiz böyle. Böyle ara ara kapatıp açıyorum da arkadaşlar. Tek olduğum için hem çekip hem atmak zor oluyor. Bu da güzel Malatyalım.
Bunlar oyun kuşu. Bunu sahiplendiğim insan da bunları uçurup oynatıyordu. Buna da yine yem vereceğiz. Bir de biraz önce söylemeyi de unuttum. Şöyle marka göstermeyeyim. Birçok şey var bunların. Bunlara yavru hapı da veriyorum. Takviye olsun diye. Bunda ufak bir bilgisini vereyim. Şimdi bunu da yemleyip yerine koyacağım.